Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çaylarınızın yanında severek tüketeceğinizi düşündüğüm, ağızda dağılan güzel kıyır kıyır bir dereotlu poğaça tarifi paylaşacağım. Evet, öncelikle poğaçamız için kullanacağımız malzemelerimize göz atalım. 250 gram margarin, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 2 yumurtanın akı, 1 tutam dereotu ve alabildiği kadar un kullanacağım. Ayrıca içi için peynir kullanacağım. Üzeri için de yumurtanın sarısı, susam ve çörek otu karışımı var. Şimdi hamurumuz için bütün malzemelerimin hepsini kabıma alıyorum. Evet, bunları şimdi güzelce bir karıştıracağım. Bunları tamamen birbirine güzel karıştırdıktan sonra dereotunu ilave edeceğim. Ve daha sonra kontrollü bir şekilde alabildiği kadar un ilave edeceğim içerisine. Dereotumu da koydum. Şimdi unumu koyuyorum. Evet, poğaçamızın hamuru hazır. Yaklaşık 5,5-6 su bardağı kadar un ilave ettim içerisine. Böyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettim. Şimdi yapımına geçiyorum. Poğaçamızın yapımı için öncelikle şöyle küçük küçük bezeler alıyorum. Ceviz büyüklüğünde. Evet, poğaçalarımızın ilk tepsisi bitti. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim. Ve sizlere şöyle küçük de bir püf noktası vereyim. Poğaçalarınızın, pastalarınızın üzerine süreceğiniz yumurta sarısının içerisine böyle biraz sıvı yağ damlatırsanız daha parlak olur, daha güzel kızarmasını sağlar.
Evet, şimdi üzerlerine susamını, çörek otunu da atıyorum. Susamlarını ve çörek otlarını atmış olduğum poğaçalarımı önceden ısıtılmış 180 derece fırınıma gönderiyorum. Altı üstü güzel kızarana kadar pişireceğim. Yani ortalama 25 dakika falan gibi bir süre zarfında zaten pişiyor. Dereotlu poğaçalarım fırından çıktı. Gayet güzel kızardı. İçindeki peynirler gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde eridi. Sizler de bu şekilde evlerinizde yapabilirsiniz. Çaylarınızın yanına her zaman için evinizde bulundurabilirsiniz. Kolay kolay bayatlamayan bir tarifimdir. Sizlerle bugün paylaşmak istedim. Herkese afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.